Allahu Ekber. Tövbeler olsun ya Rabbi ya Resulallah ya. Neyse dur, şunu rahatsız etmeye alalım. Nasıl alınıyor? Öyle mi? Do not disturb. Aynen. Umarım duyuyorsunuzdur. Oyunun sesi kapalı mı? Şöyle şunları kapat. Uğraşamam hiç. Şu gördüğünüz yuvarlak beni geçmiş. Oynamıyorum. Götünü yırta yırta bir şekilde <laughs> beni geçiyor. Bayağı aşağıdan geldi ama gene de helal olsun. Şimdi göt verene layık bir neyse. <laughs> Güncellemeler olarak da Semih diye biri gelmiş. Bizim Antepli Kürt Semih mi bu? Anlamadım ama yani Semih'i diyor, babanız geldi deyip küfür etmiş. Ben de ne demiştim? Pipili bir şey demiştim. Sansürlemiş. Bu göt veren Semih mi bilmiyorum. Değilse göt veren değil, olursa de göt veren her neyse bana ne. Ama ne alaka yani? Bak bu var zaten. Bak Antepli olduğunu belli ediyor. 27 27 yazmışız ya. <laughs> Neyse bana ne ya. Bu desteğiyle oynayacağım. Şimdi 15 yapsak ne güzel olacaktı da yapamadık. Neyse. Direkt bir maçta halledeceğiz zaten. Kayıtta mı lan şu an? Kayıtta. Oh, karşıya bir de düşeş geldi. Uf uf. Allah. Dur, elim ayağıma dolaştı. Bayağıdır gelmediği için beklemiyordum. Tamamdır. Çok güzel. O orayı halledecek onlar orayı zaten. Tamamdır. Tertemiz. Ya bir düşündüm, bir orada golem mi atsam daha mantıklı olur diye. 1x'e golem atmak çok sıkıntı bir şey ya. Yani toplayıcınız yoksa bir de iksir kârına geçmediyseniz 1x'e golem... Aa. Şu an bak hem iksir kârındayız. Hem toplayıcımız var. Ne yapsam? Kasırga atsam mı? Yok, kuleye vereceğim. Ve az iksirle de şu anda savunmuş olduk. Ve bu nasıl deste abi? <laughs> Neyse. Ben sinirlenmiyorum böyle salak salak ucube yeteneksiz destesi oynayanlara. Adamın kulesi belli zaten. Yani herhangi yapabileceği bir şey yok. Roket yıldırımı falan varsa işler tersine dönebilir ama sanmıyorum. Hemen şunu döndür. Attı şey, aynalı atıcı atıyor. Aynen kardeşim. <laughs> Bir de Sedat geliyor şey diyor ya. Yani böyle sanki çok büyük bir şey başarmış gibi. Oynamıyorum oyunu. Beni geçiyor şu salakları yenerek.
Benim 10 yıl önce yaptığım desteği kullanıyor, ona yaptığım. Tam böyle bir yeteneksiz destesi, böyle full yeteneksiz şeylere basıp öfke basıyorsun. Tam onun destesi. Göstereceğim birazdan maç bitince. Hadi sen de uzatma. Hadi uzatma. Hadi. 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 Tamam be oyun ya. Hadi be. Onu uzattın. Buraya niye giriyoruz? Nerede? Ha. Hani değiştirmiş yani şey, yanlışlıkla girdi deste bu. Normali nasıl biliyor musunuz mu? Yine Mega Şövalye var. İşte Minyon sürüsü, Elit Barbar, İskelet Ordusu, Fıçı, Silahşör, Öfke. Bu kadar, o 8 oldu mu? Bilmiyorum. Böyle bir şey tam böyle ucube. Full öfkeyi böyle dayamalık yani, böyle kartlara öfke dayayıp adamı beklemeden yakalama yani tam boş bir şey yani. Bok gibi bir şey. Tam bir salak destesi. Yani onunla oynuyor anca zaten. Neyse emojilere bakalım. Güzel emoji yok. Bak goblinleri biriktiriyorum ben. Nerede? Bak. Başka goblin var mı favori almadım? Bunu düşünüyorum hep, goblin'e saysam bu goblin değil ama goblin işte ama goblin vibe'ı veriyor o yüzden neyse. Allah her neyse. Sedat'a Feci koydum. Çok sert. Ne yapalım? Bir tane şu gay barbar vardı. <laughs> Hadi.